Beni koyduğun yere bak ya. Gelen dokunuyor, giden dokunuyor. Kimse de rahatsız değil ha durumdan.
Bir de bizi düşünün. Makineye atılacak kadar kirli değiliz. Dolaba kaldırılacak kadar da temiz değiliz.
Herkesin kendine göre derdi var işte.
Hep sandalye üstü, hep koltuk üstü.
En sonunda giymeyecek, yine yıkayacak sizi. Beni de kuru temizleyeceklermiş. Nasıl yapacaklarsa onu. Bakalım, bekliyoruz. Arkadaşın düğününden beri buradayız.
Sen yine iyisin. Biz kendi düğününden beri bekliyoruz.
Eyvah eyvah.
Siz ne bekliyorsunuz?
Biz mi? Ütü sırası.
Oo, çok beklersiniz.
Bir insan evladı demiyor ki bana senin burada ne işin var? Akşam toplayacakmış ya hepimizi, çıkarken öyle söyledi ya.
Ha, toplar şu koltuğun üstüne yığar işte hepimizi üst üste.
Ay inşallah hepsini buraya getirmez ya. Ben dayanamıyorum, intihar edeceğim ya. Aa kız değer mi? Aa, ana.
Kim? Kim düştü?
Mahmut abi. Ne işin var ya senin orada? Şş, hiç ses etme, iyiyim ben burada. Biraz örümcek ağları falan var ama olsun. Hadi git git. Söyleme kimseye. Mahmut abi. Şş, nefessiz kaldım ya.